Hayata ilk adım attığım semtti orası, Şahin Durak sokakları. Orada büyüdüm, orada gördüm gerçek hayatı. Bir de semtimin güzeli vardı, o yeşil gözlerine bakamadım. Ne bileyim, belki gerçek aşktı, belki de kendimi kandırıyordum. Günler aylar geçti, yine tek aklımda o vardı. Bakmaya kıyamadım o yeşil gözleri. Bir de gülüşü vardı ki beni benden alan, yüreğimi yakan. Bir gün semtimde gezerken onu gördüm. Yeşil gözlerine dayanamayıp yanına gittim. Beni görünce bir anki o masum bakışı beni benden alan, dilim tutuldu, konuşamadım. Bir tebessüm ile yanından ayrıldım. Eve gittiğimde odama geçtim. Aklımdan hiç çıkmıyordu yeşil gözleri. Haftalar geçti, haber alamadım yeşil gözümden. Bir umut ile bekledim, belki gelir diye. Günler geçti, yine gördüm o yeşil gözlerini. Fakat yanında şerefsiziyle. Dayanamadım, yine çekildim semtimin o köşesine, dargın ve yalnız başıma. Geceleri gözüme katan o yeşil gözleri, bir de gülüşü vardı, adeta hayatımın neşesiydi. Bir gün kardeşimle semtimin o köşesine yine onu konuşuyorduk. Çıkacağım karşısına, onu sevdiğimi söyleyeceğim. Ama hep içimde bir korku, beni tersler diye. Günler geçti, kardeşimden haber aldım. Yeşil gözlüm o şerefsizden ayrılmış diye bir sevinç ile kardeşime sarıldım. Ertesi gün yeşil gözlüm semtimin o köşesinde bekliyordu. Bir umut ile belki beni bekliyordur diye yanından geçtim. Bana seslenip bir dakika bakar mısın dedi. Dönüp ona baktım. O yeşil gözleri yine beni benden alan ama bu sefer konuşacağım dedim. Yanına gittiğimde benden telefon numaramı istedi. Telefon numaramı verdim ona. Yanından ayrıldım bir tebessüm ile. Koşarak eve gittim. Odama çekildim. Saatlerce gözüm hep telefondaydı. Belki mesaj atar diye bekledim. Saatler geçti ve yeşil gözümden mesaj geldi. Merhaba serserim diye. Bir tebessüm ile merhaba yeşil gözlüm yazdım ona. Benimle yarın konuşmak istediğini söyledi. Yeşil gözlüm. Ben de tamam yine seni bekleyeceğim semtimin o köşesinde. Gece gözüme uyku girmez oldu. Aklımda hep o yeşil gözleri ve masum gülüşü vardı. Sabaha kadar aklımdan hiç çıkmıyordu o yeşil gözleri. Ve beklediğim zaman geldi. Yine gittim semtimin o köşesinde. O yeşil gözleri beni bekliyordu. Yanına gittiğimde ona aldım kolyeyi verdim. Çok heyecanlıydım ama onunla bu sefer konuşacaktım. O yeşil gözlerine baktım doyasıya ve ona bak yeşil gözlüm, seni aylardır takip ediyorum. Beni benden alan o masum bakışın, yüreğimi yakan o yeşil gözlerin. Seni o gün o şerefsizin yanında gördüğümde yüreğim parçalandı.
Ama meğersem o şerefsiz onun akrabasıymış. Yeşil gözlüm de beni seviyormuş. Tam yanımdan ayrılırken seni seviyorum yeşil gözlüm diye haykırdım. Arkasını döndü, ben de seni seviyorum serserim diye haykırdı. O anki mutlulukla koşarak kardeşimin yanına gittim. O da beni seviyormuş kardeşim dedim. O anki mutluluğum yalan dünyamı gerçeğe çevirdi. Çünkü artık onunla hayata ilk adım atıyordum. İlk buluşmamızda onunla, sabah onunla okuldan kaçacaktık. Yine bekledim semtimin o köşesinde. Uzaktan parlayan o yeşil gözleri hızlı adımlarla bana geliyordu. Bir de semtimin küçük bir parkı vardı. Onunla oraya gittik. Onunla o köşedeki banka oturduk. Saatlerce göz gözeydik. O yeşil gözleri artık bana mutluluk veriyordu. Hava kararmasına yakın onu evine bıraktım. Tam yanımdan ayrılırken o masum bakışı yine beni benden aldı. Aylar geçti, yeşil gözümden haber alamadım. Onun yokluğu beni adeta bir boşluğa sürükledi. O yeşil gözleri aklımdan hiç çıkmıyordu. Kardeşimin yanına gittim. Akşam ona semtimin köşesine gelmesini bekledim. Hava karardığında kardeşim geldi. İçtik yine beraber sabaha kadar. Bıkmadan, usanmadan içtik. Sanki hayatımın o güzel rüyasından uyanmış gibiydim. Adeta. Kalbim yaralı, yüreğim yanıyordu. Haber göndermiş kuzeniyle bana. Ailesiyle tatile gideceğini söylemiş. Hiç yoktansa bir haber aldım ya. O haber bile mutlu etti beni. Yine de son bir kez o yeşil gözlerine bakmak istedim. Günler, haftalar geçti. Hep bir ümitle bekledim onu. Ama haber alamadım. Belki dönmüştür diye onun mahallesine geçmek istedim. Onun mahallesinden geldiğimde kapısının önünde bir kalabalık vardı. Ve oraya gittiğimde kuzeni ağlıyordu. Ona neden ağladığını sordum. Bana o seni ölümüne sevmiş dediğinde adeta yüreğim parçalandı. Dünya üzerime yıkıldı. Artık her şeyden vazgeçmiş ama hala inanamıyorum yeşil gözlümün beni bırakıp gittiğine. Artık ona olan aşkımı kağıtlara döküyorum. Hayata kadere isyan ediyorum. Son kez yeşil gözlüm, son kez senin şerefine, hayatın şerefsizliğinde içiyorum yeşil gözlüm.